Can we just a little bit? Uh, I'm gonna ask you. No?
Ne diyor kanka?
Hayır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Niye hayır dedin?
Bilmiyorum niye hayır dedim. Ne var yani? İki dakika. İki soru sorsam ya ölür müsün?
Ee, kanka anlat bakalım, Gürcistan'a girişin nasıl oldu?
Gürcistan'a girişim nasıl oldu? Şöyle. Birincisi bana dediler ki İzmit'ten bilet aldım. Dediler ki şey yapacaksın. E, Hopa'ya gideceksin ama Hopa bileti yok. Bir an önce de gelmem lazımdı. Rize'ye bilet aldım. Rize'ye gittim. beş yüz elli lira bayıldım. Ondan sonra orada Allah'tan bir arkadaşım vardı. Rize'den Hopa Sarp sınır kapısı biletini ucuza getirdim, yüz lira. O öyle kapattık arayı. Ama çok fazla sıra bekledim. Sarp sınır kapısı inanılmaz kalabalık. Ya sanki böyle şey ya yığılmışlar yani, yığılmış.
Fa- farklı bir yer önermek ister misin?
Giriş için Türk gözü daha iyi. Gürcistan'a Kars üzerinden ama kışın olursa çok kötü.
Şimdi sevgili dostlar, ben tek gözden girdim. Ee, Arda, Kars'la Ardahan arasında, değil mi kanka?
Aynen, aynen.
<laughs> Girdiğim yeri de şey yapıyorum.
Aynen.
Otostopla geldim bu arada. Neyse. Şimdi arkadaşa şöyle hemen bir tavsiye vereyim. Tek gözden girerken hiçbir sorun yaşamadım abi. Yaya olarak girdiğim zaman da insanlar çok tip baktı bana. Hani orası e, ne diyor, turistik giriş olarak pek iyi karşılanmıyormuş. Yani iyi karşılanmıyor demeyelim ona da.
İlk şey pek kimse gitmiyor yani, turistik olarak girmiyor kimse.
Şey, e, ha, aynen.
Genelde iş mi?
İş, tür.
Türk genelde Türk abi. İşte çok fazla. Sonra Batum'a geçtim. Batum'da normalde Batum'a gidecektim, pek gitmedim. Orada Tiflis için şey buldum. E, Tiflis için e, otuz beş liraya otobüs buldum. Baba yapıştır, direkt Tiflis'e geldim. Gece işte saat on iki bir gibi. Sonra gittim işte bir park buldum. Parkta kamp attım. O güzeldi. Sabah çiğ düştü falan böyle. Ufaktan da bir iki tık yağmur mağmur oldu.
Tabii bu arada parktaki kart, kap videoları gelecek değil mi?
O fenaydı. Aynen, parktaki kamp videolarını da göndereceğim, yapacağım, editliyorum şu an. O güzeldi. Parkta yaptığım güzeldi. Bugün de öyle yapacağım. Yani normal boş bulduğum bir tane şehrin ortasındaki parka kamp atıyorum abi. Kimse de bir şey demiyor. Gürcistan'da pek kimse karışmıyor sana zaten. Yap diyor. Ateş mateş yaktım ya. Kendi boxer'ımı yaktım falan. <laughs> Ateşi yakmak için kendi boxer'ımı kullandım.
Peki Gürcistan'a gireli kaç gün oldu?
Ee, iki gün oldu.
İlk girişin yani Batum'dan sonra, yani Batum'daki gözlemlerinle Tiflis'teki gözlemlerin nasıl?
Abi Batum bildiğin ilçe. Bir de Batum böyle şey yeri.
Hıyar dolu yani. Ama Tiflis daha çok Avrupa şehri gibi. Eğer gelmek gerek, yani bir yere gitmeniz gerekiyorsa ucuz zaten. Tiflis'e gelin abi. Niye Batum'a gidiyorsunuz ki? Batum'a gitmeyin. Eğlenmeye eğlenmeye gidiyorlar Batum'a. Bence hiç gerek yok. Tiflis'e gelsinler. Daha çok eğlenirler. Bir de buradaki sokaklar geniş. Ondan sonra daha fazla şey var. Seçenek var yapılacak. Doğa gezileri var, klaplar var, her şey var.
Peki Batum'dan Tiflis'e gelirken hangi yolu kullandın? Nasıl bir yolculuk izledin?
Şey, çok kötü bir yolculuktu. Minibüs zaten kötüydü. Abi Bat, yani Batum'la Tiflis arası çok fazla taş yol var. Yani minibüs sürekli şey yaptı. Bir de trafik o kadar kötü ki İki, ikili yol var. Normal bir yol yok. Ve inanılmaz kötü sürüyor adam. Ben ben bu kadarını görmedim. Sanırsın şeye gidiyor. Kars'a gidiyor ya. Kars'ın dağına çıkıyoruz gibi Tiflis'e geldik. Uzun sürdü. Mola vermedi. Ondan sonra yani içeride bir tane çocuk vardı. Bindi, sarımsak kokuyor. Kokudan geberdim ya.
Hemen dış ses bir müdahale etsin mi? Şöyle diyebilir miyiz? Sen dolmuşla mı geldin abi?
Dolmuşla geldim.
Büyük e, bizim Türkiye'deki şehir hatları otobüsü gibi değil, değil mi?
Değil, daha kötü.
Büyük. Ha. O yüzden dolmuşu ter- tercih etmesi iyi mi kötü mü?
Ya mecbur, başka seçeneği yok. Eğer karayoluyla geliyorsan dolmuş.
Peki e, fiyat ücretten nasıldı?
otuz beş liraydı Batum'la. E, Batum değil de Sarp'la Tiflis arası otuz beş lira. Yani üç yüz elli lira.
Hemen dış ses kafaya soksun abi. Şöyle bir şey diyebilirim. Batum'la Tiflis arası abi trenle gelirseniz ekonomik sınıf var. otuz beş lari. Ekonomik sınıf gece yolculuğu oluyor daha çok. Ve e, saatleri tam olarak bilmiyorum da arkadaş buralara bir yerlere koyar. otuz beş lari tuvalet ihtiyacınız var.
Aynen.
Restoran var. Bu tarz ben treni öne- öneririm. Ama gerçi ben otostopla seyahat ediyorum. Evet, dış ses kafayı su çıkardı abi.
Ama tren treni düşündüm. Sonradan benim aklıma geldi. Eğer şey olsaydı trenle gelirdim. İsterdim. Trenle gelmeyi daha çok isterdim.
Tamam. Yolculuğu geçelim abi. Şimdi Tiflis'e indin. Peki nereye indin? Dolmuşla gelirse insanlar nereye iniyor?
Dolmuşla geldiğin zaman otogar diye bir yere getiriyorlar seni. Ee, dağın başında. Ee, bana adam dedi ki ben seni çarşıya bırakacağım. Burada Liberty şey Square falan var. Oraya bırakacağım dedi. Bırakmadı. Ben ya ben dedi geldikten sonra yapamam dedi. Bırakamam dedi bana.
Evet. Şimdi Tiflis'e geldin abi. Tiflis'teki ilk görüşün nedir?
İlk görüşüm kızlar güzel.
<laughs>
O güzel. Ondan sonra insanlar biraz daha nazik. Bak bir şey söyleyeyim mi? Sabahtan beri, sabahtan beri herkese gülümsüyorum. Yaşlı, genç, kadın, erkek ve hep geri dönüş alıyorum. Bazılarında olmuyor tabii ki. Bazıları hiç yardım bile etmiyor. Ama genelde sana geri gülümsüyorlar. Enerjini veriyorlar sana hemen direkt. Yani bence o en güzeli.
Başka dikkat çekici özellikleri oldu mu Tiflis'in? Yani Türkiye'den daha farklı bir şey hissettin mi Tiflis'te?
Abi şöyle e, biraz daha kozmopolit. Yani mesela Türkiye'nin bazı şehirleri öyle değil.
Aleykümselam. Türk müsün?
Türkiye.
Gel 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 gel. Gel. Ne yapıyorsunuz?
Ne, nerelisiniz? Gaziantep. İkiniz de mi Gaziantep?
Vallahi Türk. Evet. Ha, şimdi konuya gel abi. Türkler direkt ne diyor? İlk öncelik neydi abi? Türklerde tanıştığın zaman nerelisiniz?
Aynen tabii nerelisin?
E, Gürcistan'da mesela sohbet ettiğin insanlar direkt nerelisin diye soruyor mu sana?
Yok sormuyor. Hiç öyle bir şey olmadı.
Değil mi?
Sadece konuya giriyorlar. Direkt konuya giriyorlar. Direkt hiç şey yapmıyorlar yani.
Ha, bu arada durdurmadan sorayım, keseriz. Video çekiyor, sıkıntı değil değil mi?
Sıkıntı
Ha tamam.
Sıkıntı yok abi.
yok değil mi?
Tamam.
Baş tacı.